Şu anda biz şimdi ne oynuyoruz? Tahmin edin, zıplama oynuyoruz. Cibap Subway Surf. Bu oyunda Subway Surf oynayacağız ama sizin, sizinle birlikte bitireceğiz. Çok zor bitirmeleri. Bence Subway Surf'un gerçeği daha güzel. Çünkü gerçeği şey gerçeği daha kolay. Ara bitiriyor muyum? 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 Ee, tekrar deneyeceğim. Bu kez size hilelerini göstereceğim. Bakın bakın bakın. Buradasınız ya. Eğer buraya atlarsanız gördüğünüz gibi burada kalıyorsunuz. Ve herkese merhaba yapabiliyorsunuz. Bu bir tane hile oldu. Lan herkes nereye gitti? Uf. İkinci hile. Bakın. Bunun yerine bakın. Reklam geldi. Al işte, al işte. Arkadaşlar bu oldu. Bir daha oynuyoruz. Bakın hileyi size gösteremedim. Dur. Oradan atlayayım. He. O neydi aga? Oyun hileci. Lan oyun hileci buradan. Buradan çıktım bana şey. Oğlum. Lan bak. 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 Şuradan hilemi yaparım çıkarım. Ondan sonra ağzınıza çıkarlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. İkinci hile bakın. Biz buradan geçince öldük ya. Bakın şuradan geçince öldük. Şimdi de buradan. He. Oğlum bu ne? Öldükten sonra zaten numarası gözüküyor. Göstereyim. Bakın. Dur. Geri geri yapacağım. Sizce bunu geri geri getirebilir miyim?
Şurada, şurada. Burada atla. Aba! Oğlum. Oha. Az önce arka dönük söbay sofa oynadım. Dur. Bir tane daha da kazanayım. Hayır. Şimdi de gözüm kapalı. Açarım sekiz iki bir. Yerim neredeyim söyleyin. Şuradan nereye bak. Şuradan nereye? Arkadaşlar doğru gidiyor muyum söyleyin. Evet, doğru gidiyor. Uf. Yok daha bitmemiş. Arkadaşlar neredeyim? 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 Kendi yerimi bulamıyorum. Arkadaşlar doğru gidiyor muyum? Söyleyin. Ay. Galiba atlayacağız. Kimse çıkarsa çok kötü gider. Burada bir merdiven mi vardı? Yok. He, merdivenmiş. Arkadaşlar ben geldim. Allah işte. Öldüm ya la, çok güzel gidiyorum. Neyse başlat. Oraya kadar sizin için hızlı bir geri gelelim. Oraya kadar hızlı bir tane gelirim, sonra gözümü kapatırım. Oraya kadar hızlı bir şey şekilde gidelim zaten. Şimdi gözümü kapatmıyorum. Orada gözümü kapatacağım. Buraya gitmiştik. Şu merdivene gelmiştik. Lan oğlum kaldığım yere geçtim. Heh. Gözümü kapattım. Zıplayacaktık.
Neredeyim? Neredeyim? Burada atlayacağız. Oğlum sizin için çok oynadım. Şu anda gözüm kapalı deniyorum. Arkadaşlar ben bitiriyor muyum? Bitiriyor muyum? Bitiriyor muyum? Burada zıplayacaktım. Arkadaşlar yardım edin. Sizin için bayağı bir oynadım bu oyunu. Ve gözüm kapalı geçiyorum şu anda. Söbay söbay. Arkadaşlar bitirdim mi? Koş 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 koş. Bitirdim. Oy. Bu kez de arkaya bakarak. Arkadan çok gözüküyor. Uy. Oğlum oha, onlar ne yapıyor? Al işte öldüm. Bu sefer sadece, sadece sağa sola giderek Subway Surf oynayacağım. Sadece de sağa sola basıyorum oğlum. Nereye bassam iyiydi. Uf, uf. Atla. Neyse buraya.
Download and open the game.
Alın size reklam koydum. Bu da size gelsin. Abi nasıl olabilir? Neyse. Başım ağrıdı. Şarkıyı kapat. Arkadaşlar dur, şarkıyı kapatıyorum. Arkadaşlar sizin için başka bir şarkı açtım.
Abi şuraya nasıl değemiyorum? Şimdi bile gözüm kapalı diyorum. Ama gözüm kapalı e, hızlı gideceğim. Gözümü kapattım. Gözümü kapattım gençler. Gözümü kapattım. Nerede öldüm lan? E, e. Pla senin. Ne kadar geldik. Abone olmayı, videoyu açmayı sakın sakın unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay. Neyse bir kere oynayayım sizin için. Şarkı, şarkı açmayı da öğreteyim size. Bakın. Buradan gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Buraya basarak istediğiniz şarkıyı açın. Görüşürüz. Bay bay.